Selamlar dostlar, merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize merhabalar. Yine Gloo aldım. Solo'da oynuyorum. Takımımızda Zax, Layla, Popol, Estes var. Rakip takımda Yuzong, Eudora, Johnson, Anabi ve Granger var. Şimdiden size iyi seyirler. Bu arada kanalıma abone değilseniz eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ayakkabıyı çekmeyecektim. Yanlış yaptım ya. Yine elim alışmış, direkt onu çekiyorum ya. Vallahi billahi.
Daha iyisi ya da daha kötüsü için.
Onu zaten iki kişi alırlar abi. Popol'un bir de kurduğun şey var ya. Karşımda Yuzong var. Taş almış değil mi? Yani. Safe kalacağım. Hiç uğraşamam çünkü onu. Şöyle skill'imi atayım. Güzel. Gel kardeş. Çok bir şey fark etmedi kanka. Aferin lan. Aferin lan, kafan çalışıyor senin.
Düşman kayıp.
Düşman kayıp. Karşıda Eudora var ya, değil mi? Aynen. Ona bakayım dedim de. Yolda bekliyorsun değil mi kanka sen?
İlk kan.
Evet. Pusmuşlar. Pusun kanka, pusun.
Düşman kayıp.
Şu Ayaz'ın küçüğünü almam lazım ya. Hatta onu boş ver de şunu alayım. Sonra ayakkabıyı tamamlayayım. Sonra Ayaz'ın küçüğünü alırız. Hemen gerek yok. Çalı da kanka o. Eudora. O çalıda değildir. Saldır şuna. Harikasın be. Harikasın be yavrum. Şuradan bir 4 alayım kanka. Geliyorum, saldır.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Vay çakal ya. Çekicinin sapına da. Allah'ım yarabbim.
Birlikte çekelim.
Yanlara dikkat.
Yanlara dikkat.
Tuhaf şeyleri seviyorsanız
Bu korku sana yeter kanka. Bu korku sana yeter. Yuzong. Bana geliyorlar. Bak gelme.
Yanlara dikkat.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Hadi kanka.
Kuleniz yıkıldı.
Hadi grup.
Eudora gelebilir.
Seri katil.
Gel bakayım. Harikayım be. Vallahi harikayım be.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Harikayım be. Harikayım. Olay bu kanka. Tamam kanka, geliyorum, bekle.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Saldır.
Toplan kanka şuraya.
Tamam. Yanlara dikkat.
Eğer tuhaf şeyleri seviyorsanız
Ormana dikkat et. Tamam. Ben şimdi lane'ime gideyim kanka.
Özür dilerim. Hallederiz. Sadece geride ol.
Selamünaleyküm. Aferin lan. Bu sefer kafan çalıştı senin. Yemedi çünkü. Geri çekil.
Geri çekil. Kana susamış.
Kanka o kill benimdi ya.
Mini haritaya dikkat et. Anlaşıldı.
Birlikte çekelim.
Vallahi billahi ya. Kill bizimdi kanka. Çaldı hemen. ADC.
Geri kalanımız nerede?
En kötü bana gelirler. Ya da mid'e gelir. Gel bakayım. Aslanım benim be.
Kendi yerime geçeyim de.
Bir yaprağı saklamak için en iyi yer. Geri kalanımız nerede?
Babacım merhaba. Isır şunu kurt. Güzel. Word. O çöp oldu. Seri bir şekilde şuraya gitmem lazım.
Bir yaprağı saklamak için en iyi yer.
Güzel kanka. Dal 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 dal.
Koridorları temizle. Tamam. Yanlara dikkat. Takımın bir kule yıktı.
Harikayız. Al bunu.
Katletti.
Daha iyisi ya da daha kötüsü için.
Ulti hazır değil.
Bu ben değilim.
Neye kafasını yaşıyorsun sen Eudora ya? Al şunu oğlum. Kendi lane'imi açmaya gidiyorum ben.
Bizden çok var.
Kanka bana gelmeyi düşünüyor musun? Cidden.
Geri çekil. Altına girmeye hazırlan.
Obo. Hadi. Hadi yat aşağı.
Kana susamış.
Nice hocam.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Araba mide çarptı, okey. Ayaz'ı tamamlayalım da şimdi.
Rakip katledildi.
Çok temiz maç geçiyor arkadaşlar.
Takımın geri çekil.
Takım arkadaşlarımın ellerinden öperiz.
Geri çekil. Buraya kadar.
Vur baba.
Buraya kadar. Bir kuleyi yıktın. 2'de 2 attı.
Estes takılmıyor mu sadece? Estes çık.
Katledildi.
Şeye gidecekler. Lord'a girebilirler.
Lord'da toplanın. Anlaşıldı.
Öyle gibi duruyor. Bakacağız.
Koridorları temizle.
Düşüncem o.
Bak.
Hadi grup.
Tamam, bunun fiskesini attırdık. Harikayız. Şurada tank bir yerde vardı. Bir yerisi vardı. Hadi be.
Takımın lordu katletti.
Tank basa gitti kanka ya.
Mini haritaya dikkat et.
Gidiyorum ben zaten oraya, rahat olun.
Kuleniz saldırı altında.
Hadi grup.
Düşman katledildi.
Kanka bana saldırmakla istekli misin?
Düşman katledildi. 2'de 2.
Tamam, ben de şöyle saldırayım sana. Onlar da üstüme oyunu bitirdi. Nice. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.